Efendim?
Alo, ne haber, nasıl gidiyor?
İyi. Bir sorun mu var acaba?
Yo, yani sadece seni merak ettim.
Neden?
Yasak mı? <laughs> Yani seni merak edemez miyim?
Hayır, şaşırdım sadece yani merak edilecek bir durum olmadığı için.
Ev meselesi vardı ya senin.
Ha, sen onu diyorsun. Aynı, değişen bir şey yok. Hala bulamadık bir yer.
Aslında ne diyeceğim sana? Benim tanıdığım biri var ve onu sana yönlendirmek istiyorum. Bana adresini atar mısın?
Anlamadım. Neden gönderiyorum adresimi?
Dicle, ne olursun. Bak ne olursun bir kere olsun sorgulama. Sorma ya, at hadi. Bekliyorum adresi hadi.
Tamam. Peki. Atıyorum şimdi. Tamam.
Güzel.
2 dakika bekle, geliyorum ama.
Tamamdır, ben aşağıdayım.
Tamam.
Ha bir de bana beni dinlemiyorsun diyor. Ya ben senin neyini dinleyeceğim? Kafana göre iş yapıyorsun, sonra da Selis sen beni yanlış anladın. Oldu.
Peki şimdi ne olacak Sadi Bey'e?
Gönderdim gitsin kendine başka bir menajer bulsun. Bir daha bu kapıdan içeri asla giremez. İyi ki sen gördün de haberimiz oldu. Ay görmesen kim bilir ne zaman öğrenecektik. Neyse canım, biz işimize bakalım. Ha bu arada Barış'la birinin arası düzelmiş.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Söyleyeceğim ama kızmayacaksınız.
Dicle.
Tamam, kötü bir şey yapmadım, merak etmeyin. Ben sadece Barış'la konuştum. Bu kadar büyütülecek bir şey olmadığını söyledim. Benden yana sorun yok dedim. Her şey bir yana, bir kere onların ikisinin aralarının bu kadar gergin olması işi de sıkıntıya sokar, öyle değil mi?
İş yüzünden yaptın yani. Barışmalarını sağladın.
Evet.
Emin misin? Çünkü ben senin Barış'la olan ilişkinin nedense işle sınırlı olduğuna artık pek inanamıyorum Dicle.
Kesinlikle iş. Başka hiçbir şey yok.
İyi. Böyle de kalsın.
Hı.
Tamam mı?
Tamam.
Bunun altından başka bir şey çıkmasını istemem.
Tamam.
Hadi.
Mustafa amca ben anlatamıyorum galiba. Günde 10 kere arıyorsun, darlıyorsun beni. Ya ev bakıyoruz tamam mı? Bulamadık daha. Bulunca çıkacağız.
Ben düşündüm.
Ne düşündün Mustafa amca? Çok merak ettim.
Kızım ben düşündüm de siz kalın yerinizde, çıkmayın evden.
Çıkmayalım mı?
Nasıl yani?
Önümüz kış zaten, nereye gideceksiniz? Konu komşuyu da boş verin. Onlar konuşur, konuşur susarlar. Susmazlarsa ben hallederim.
Anlamadım, bir dakika.
Arkadaşınız da gelebilir. Ama çok sık sık değil. Kızım ben o kadar da eski kafalı değilim. Kapatın kapıyı da eviniz soğumasın. Ha bu arada kuzeninize de söyleyin. O zar tutmamış olsaydı olaylar çok farklı olabilirdi. Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Aa.
Kafasına saksı falan düştü herhalde.
Düştüğü kesin. Ama ne düştü? Kim düştü?
Kim?
Kim olabilir sence? Tabii ki Barış Havas. Kuzeni muzeni dediğine göre Barış gitmiş konuşmuş demek ki. Yoksa başka nasıl olacak ki?
Barış Havas'a bak sen. İlişki deyince yan çizsin, sonra gitsin ev sahibinin peşinden koştursun. Olaya gel. Ara bir teşekkür et bari.
Zaten partiye gelecek, ben onunla yüz yüze konuşurum.
Bana bak kız. Sakın şarlama çocuğa. Bak senin için bir şey yapmış, seni düşünmüş.
Hayır ya, bir şey demem, tamam. Teşekkür ederiz, bir şey demeyiz. Ben partiye hazırlanayım. Ay. Affedersin. 2 dakikan var mı?
Senin için her zaman var.
Ev için teşekkür ederim. Karar değiştirmiş ev sahibi. Geldi, çıkmanıza gerek yok, kalabilirsiniz dedi. Nasıl yaptım bilmiyorum ama işe yaramış. Çok sağ ol.
Ben bir şey yapmadım Dicle.
Kızmayacağım, merak etme.
Yok, gerçekten bir şey yapmadım. Bu işin benimle bir alakası yok.
Sen yapmadıysan kim yaptı? Ha, tamam. Anladım ben.
Sen nasılsın? İyi, süper.
Selam, ne haber?
Aa, iyidir.
Ben de anladım. Merak etme.
Kesin.
Sevil Hanım benim asistanım. Dicle Ertem.
Merhabalar.
Memnun oldum.
Mutlu yaşlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Çok azimlidir kendisi.
Çok da güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Sevil Hanım, Sadi ile biz yolları ayırmaya karar verdik. Baktık olmuyor. Böyle bir karar aldık.
Senden daha iyisini bulamaz bence. <laughs> Benden söylemesi.
Çok naziksiniz, sağ olun.
Ben de koydum sözleşmesini önüne. Bütün şartları tek tek sıraladım.
Hı.
Artık kendi bilir kalır mı gider mi?
Evet.
Benden günah gitti.
Koskocaman adam. <laughs> Doğum gününüz kutlu olsun.
Şimdi düştün elime.
Ne oldu?
Selim'i gördüm. Geliyorum hemen.
Dicle, biraz konuşabilir miyiz?
Tabii.
Tamam, şöyle geçelim. Ben son zamanlarda pek iyi hissetmiyorum. Evde olanlar, Barış'la olanlar. Senin bunlarla hiçbir alakan yok tabii. Sadece senden çok özür dilerim. Seni kırdığım için, seni böyle bir durumun içine soktuğum için gerçekten çok özür dilerim. Beni affedebilecek misin?
Hı.
Ben senden yardım istedim mi? Neden gidip ev sahibiyle konuştun? Konuşmadım deme, biliyorum konuştuğunu.
Çok güzel gözüküyorsun. Yani normalde de çok güzelsin ama şimdi daha bir güzel olmuşsun.
Konuyu değiştirme, tamam.
Konuyu değiştirmiyorum.
İltifatın için teşekkür ederim.
İltifat etmedim.
Neyse konumuza dönelim biz.
Dicle, sen çok güzel olduğunu biliyor musun?
Ne alakası var şimdi?
Yoksa daha önce sana kimse söylemedi mi bunu?
Niye yapıyorsun bunu?
Ben hiçbir şey yapmıyorum. Sen neden senin hakkında güzel bir şey söylendiği zaman kale almıyorsun? Duymuyorsun. Aslında duyuyorsun ama duymazdan geliyorsun. Neden yapıyorsun?
Başka bir şey anlatmaya çalışıyorum şu an ben sana.
Dicle, sen çok güzel bir kızsın.
Çok teşekkür ederim ama ben böyle şeylerden etkilenmiyorum, tamam mı?
Ben de etkilen diye söylemedim zaten.
Her neyse işte başkalarının hoşuna gidebilir, başka kızlar beğenebilir ama ben değil.
Dicle,
Efendim?
yarın akşam ne yapıyorsun?
Hiç beklemediği bir yerden vuracağım onu. Ağlayarak gidecek buradan.
Neyse ben sonra Barış'ın yanına gittim teşekkür etmek için. Ne yaptıysan işte çok sağ ol falan dedim. Bu böyle bir yüzüme benim baktı. Ben yapmadım dedi.
Ha, anladım. Yaptım ama yapmadım. Aferin bak. Kahraman pozları kesmiyor.
Hayır öyle değil. Gerçekten o yapmamış.
E nasıl yani? Kim konuştu Mustafa amcayla?
Hı? İşte Emir.
Şaka yapıyorsun.
Hiçbir şekilde kabul etmiyor bu arada. Konuşmaya çalıştım. Konuyu bir şekilde başka yere çekiyor.
Ne gibi bir yere çekiyor?
Ya işte çok güzel görünüyorsun, yok bilmem ne falan dedi.
Allah Allah.
Neyse ben bir türlü konuşturamadım işte çocuğu. Ama biliyorum onun yaptığını. Zaten ben yapmadım da demedi. Öyle.
Sen şimdi bir önceki konuya gel. Ne demiş? Çok güzel görünüyorsun mu demiş?
Ya işte konu ilerledi, şeye geldi sonra. Yarın akşam ne yapıyorsun falan dedi.
Bu akşam yani.
Evet.
E ne cevap verdin? Verdin herhalde bir cevap.
Vallahi bir şey diyemedim. Baktım öyle yukarılara bir yerlere birazcık.
Nasıl ya? Pardon da niye? Teşekkür ettin mi?
Ya işte konuyu açık açık konuşamadığımız için de teşekkür de edememiş oldum.
Of Dicle. Edeceksin ama değil mi?
Edeceğim tamam. Birazdan mesaj atacağım zaten.
Mesajla mı teşekkür edeceksin Dicle?
E ne yapayım? Çiçek mi göndereyim Allah Allah?
Bulursun sen güzel bir yolunu. Teklifi düşünebilirsin mesela. Evet diyebilirsin. Gidip biraz güzel vakit geçirebilirsin. Bunlar gayet olabilecek şeyler.
Tamam bakma öyle. Düşüneceğim. Oldu mu? Düşüneceğim.
Düşüneceğim dedin ona göre.
Tamam bakarız.
Ne oldu?
Kitap mı alsam acaba? Yemek kitabı falan teşekkür etmek için.
Vallahi beşamelin incelikleriyle ilgili bir şey bulabilirsen neden o?
Ya öf Meral dur. Yemek yapmayı sevdiğini biliyorum ben. Başka da hiçbir şey bilmiyorum hakkında. Böyle güzel bir kitap bir şey bulursam belki beğenir. Sever. Ha?
Aferin. Akıllanacaksın sen. Geç içeri.
Ya öf.
<laughs>
Merhabalar. Bunu sever mi sence?
Bakayım.
Öyle. Emir mesaj atmış.
Ne yazmış göster.
Dur açıyorum. <clears throat>
Soruma cevap vermedin. Akşam ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum, müsaitim ya.
Hayır olmaz.
Ya Dicle yazsana. Hem hediyesini götürürsün. Kuryeyle mi vereceksin?
Ne yapacağız peki Meral? Buluşunca ha? Ne olacak?
İlla bir şey olmak zorunda mı? Değil. Eğlen ya. Belki beraber çok güzel vakit geçireceksiniz. Nereden biliyorsun? Yaz. Bir şey yapmıyorum. Araşalım. Buluşalım yaz.
Ha.
Ben yazacağım bak, çabuk yaz.
Tamam yazıyorum dur.
Ne dedik? Araşalım. Heh, yazdım. Gönderdim. <laughs> Tamam hadi alalım şimdi. Merhaba. Buse Kaya Dağlı'yı peri masalımdan kovdur Dicle. Yoksa Kıraç Özdan'ın kızı olduğunu herkes öğrenir.
Günaydın. Günaydın dedi.
Günaydın.
Ne oldu yine? Neyin var senin?
Yok bir şey. Dur bir dakika, dur.
Dur kız yavaş.
Affedersin.
Günaydın.
Ay hiç normal değil.
Dicle. Dicle.
Hı.
Dicle kahve taşıyor kahve.
Ah, tamam Bekir abi dur.
Tamam. Tamam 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 dur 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 ben hallederim.
Tamam yeter tamam.
Hayırdır?
Yok bir şey, yok bir şey. Of yandım tamam.
Hayır.
Dur dur tamam döküldü. Bir tane daha peçete.
Tamam dur al. Al al al.
Teşekkür ederim tamam yeter bu.
Ah, gün başladı.
Günaydın Feris Hanım.
Günaydın.
Feris Hanım ben toplantıdan önce 2 dakika bir eczaneye gidip gelsem çok hızlı 2 dakika.
Hasta mısın?
Yok değil ama başım ağrıyor birazcık. Bir ağrı kesici alıp hemen geleceğim.
İyi fırla.
Tamam. Meral bana bir akıl ver, bir şey söyle ne olur ya. Eczaneye diye çıktım 10 dakikam var maksimum hemen geri döneceğim.
Yapacak bir şey yok. Gidip konuşacaksın babanla. Bana böyle bir mail geldi diyeceksin.
Ya beni işten atarsa?
Ne alaka şimdi?
Ne bileyim ortaya çıkmasın diye beni göndermeye çalışırsa falan ben ne yapacağım o zaman, ne olacak?
Ya her şeyi göze alıp konuşacaksın ya da kimseye bir şey söylemeyeceksin. Bir şekilde kızı göndermenin yolunu bulacaksın. Ki sen öyle bir şeyi hayatta yapmazsın. İkimiz de biliyoruz.
Yapmazsam da babama zarar vermiş olacağım. Her şeyin ortaya çıkmasına sebep olacağım. Of.
Dicleciğim, ikisinden birini seçmek zorundasın.
Buldum. Hiç böyle bir mail gelmemiş gibi yapsam. Gelmedi bana mail falan, bilmiyorum ben mail. Ha? Olmaz mı öyle?
Ya da belki de biri bana blöf yapıyor. Olamaz mı?
Sonuçta biri biliyor yani babanın kim olduğunu. Ya çat diye ortaya çıkıp söylerse bunu göze alabilecek misin?
Bilmiyorum. Şu an hiçbir şey bilmiyorum. Kim yapar böyle bir şey? Ben hiç...
Benim aklıma tek bir kişi geliyor. Beren.
Hayır yok canım, o bilmiyordur. Bilse niye çıkıp her şeyi söylemesin ki? Bilmiyordur o. Ayrıca aramız daha yeni düzeldi. Ajansta olanlardan sonra bence böyle bir şey bir daha göze alamaz o.
Vallahi sen yine de bir açık kapı bırak, hemen hayır deme.
Neyse tamam. Benim hemen gitmem lazım. Hadi görüşürüz. Sağ ol.
Evet, ne yapıyoruz bugün?
Emir'e bir reklam filmi teklifi gelmişti. <clears throat> Bugün onun görüşmesine gideceğiz. Barış'ın bir YouTube röportajı var. Bir de kanalla görüşeceğim ama onda daha hiçbir şey netleşmedi. Yarına da sarkabilir. Sen Kubilay Aka ile görüşecektin. Ne oldu?
Ha, evet, konuştuk sabah. Haftaya bir buluşacağız bakalım. Serhat'la da bir araştık. Onun da bir sıkıntısı varmış ama telefonda söylemedi. Ben Celal Bey'e gideceğim bir de bugün.
Hı?
Buse için.
Yine mi sıkıntı var? Her şey yolundaydı en son. Buse de çok memnundu gidişattan.
Yok. Ha, yok yok, bir sıkıntı yok. Her şey yolunda. Yeni başladı ya işe, Celal Bey bir görüşelim dedi.
Ben senin yerinde olsam kimseye söylemem. Başkasından yardım aldığını anlarsam her şeyi açıklarım.
Ben de Arif'le görüşüyorum, Arif Erkin. Birden fazla konuk oyunculuk teklifi var. Artık bakacağız, iyi bir proje ise niye olmasın dedi.
Aa, gerçekten mi?
Sıcak bakıyor mu peki oynamaya? Ne zamandır yok ekranlarda Arif abi?
O eski toprak biliyorsun. Öyle olur olmaz her işte yer almak istemiyorlar. Seçici davranıyorlar haklı olarak. Ha, iyi bir proje ise niye olmasın dedi. Bakacağız artık.
Sen ne yapıyorsun Çınar bugün?
Dijital için bir sürü iş geldi. Onları okumam lazım. Bir de Hadi Celil Cengiz arayıp duruyor beni Feris'le ayrıldıktan sonra.
Al hayrını gör diyeceğim ama.
Yok canım sağ ol Feris. Öyle senin arkandan bin tane iş çevirdikten sonra olmaz o iş. Gitsin başka ajansta çalışsın. Bir de bu arada bir dergi Aslı İnandı'nın kapak yüzü olmasını istiyor. Benden bu.